Kaçak göçek yaşanmış bir ömür bizimkisi. Bir göçebe çadırı ne kadar iz bırakırsa ardında, bizim de o kadar hükmümüz oldu işte yaşadığımız hayatta. Derme çatma mutluluklardan sevdalar ekmeye çalıştık gönül bahçemize. Kiminin tohumu uymadı, kimine toprak. Kimi sert kışlara dayanamayacak kadar narindi, kimi hep başka coğrafyalara döndü yüzünü. Yollar bize düştü, yolculuklar bize. Bir ömür biriktirdiğimiz yetmedi hiç kimseye. Gönül dolusu vefaydı yürek sofrasına serdiğimiz. Yetmedi. Yetmedi kimselere. Çoban ıslığı bir türküye gülümsemeler düşüyordu oysa yüzümüzden. Ilgıt ılgıt esen binlerce koku içerisinden bir tek onun kokusuna seriyorduk ruhumuzu hiç düşünmeden. Yalnız ona ait bir iklimdi sevmek. Kar, boran ya da cehennem sıcağı fark etmeden biz aynı baharda yürüyorduk. Yollar hep bize düştü, yolculuklar bize, hasretler bize, özlemler bize, ölüm bize düştü ölüm. Doğmamış çocukların süt kokusuna uyutacakken karanlığı, gözlerinde her gün yeni güneşler yakacakken, yalnızlık düştü bize. Bize hep yalnızlık düştü usta. Yalnızlık.